Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Önümüzde durduğunuz kağıttan yapılmış lol bebeklerin eşyalarını lol bebeklere vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar lol bebeklerimiz böyle. Sonradan onları belki gösterebilirim arkadaşlar. Gösterirsem şimdi çok uzuyor video. Şimdi arkadaşlar ilk göstermek istediğim böyle bir çanta arkadaşlar. Çantamız var. Bu bu lol bebeğimizin. Sonra arkadaşlar böyle bir bu ne? Hı, kitap. Bu da kitap arkadaşlar. Elsa'nın arkadaşlar. Böyle göstereyim. Elsa'nın. Şimdi şöyle bir de buz. Buz yazıyor. Buz deyince ne aklımıza gelir? Tabii ki de Elsa arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bir de şimdi böyle bir şey var. Bu ne acaba? Şu an küçük. Hı. Buz, böyle buz kütlesi ve buz diyor arkadaşlar. Bu da Elsa'nın tanıtım kağıdı arkadaşlar. Hemen şöyle diğer şeyi de göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada da şunu açamıyorum. Bu ne? Hı. Bu da arkadaşlar Elsa'nın telefonu. Arkadaşlar bu da böyle kuşumuz var. Petimiz, kuş petimizin. Tabii ki de mama kabı arkadaşlar. Kuşların mama kabı olmaz ama ben yapmak istedim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Uğur böceğinin suluğu. Uğur böceğinin suluğu da hemen buraya gelsin bakalım. Bu kara kedinin sopası arkadaşlar. Kara kedi de böyle yana kaymış. Hey kara kedi, sen burada durmalısın. Hemen sopayı da yanına koyalım kara kedinin arkadaşlar. Şimdi ne geldi? Şimdi arkadaşlar bir suluk geldi. Şöyle göstereyim. Suluğumuz kahverengi, kırmızı, ten rengi ve e, şey renklerinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyah. Bu da bu lol bebeğimizin. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da ha, yo yo. Tabii ki de Uğur böceğinin arkadaşlar. Şimdi başka ne alalım? Bu. Bu arkadaşlar hangi lol bebeğinde bilmiyorum. Galiba şunundu. O yüzden bunu onun yerine koyarız. Hangi özellikleri ona şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu da böyle lol bebeğimizin makyaj çantası. İçinde de makyajlar var. Bu arkadaşlar bir tane bu lol bebeğimizin makyajı. Şu lol bebeğimizin. Arkadaşlar bu da neymiş bakalım. Hemen bakalım. Bu da kalem. Tabii ki de bu lol bebeğimizin yine bir kalemi arkadaşlar. Şimdi de burada ne var arkadaşlar? Burada da tabii ki de gördüğünüz gibi bir çam ağacı var. Bu da Elsa'nın üstüne yıldızlar var. Mavi bir çam ağacı. Normal çam ağaçları hep yeşil olur, mavi olmaz. Ama ben mavi yapmak istedim. Arkadaşlar bu da bir telefon kabı. Böyle te- çanta. İçinde telefon var böyle. Bu da arkadaşlar bu da tabii ki bu lol bebeğimizin. Şimdi arkadaşlar O ve böyle bir replik. Tabii ki de oyuncu. Bu lol bebeğimiz oyuncuydu arkadaşlar. Şimdi başka ne var? Bilgisayar. Hı. Arkadaşlar burada bilgisayar. Bilgisayarda çık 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 çık. Bu lol bebeğimizin yine her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar böyle bir krem var. O diyor. O O diyor. Oyuncu kremi. Böyle bir krem. Arkadaşlar şimdi krem buraya gelmiş. Bunu buraya koyalım. Şimdi yine bir kitap var. Bu kitap da tabii ki de bu lol bebeğimizin arkadaşlar. Suluğumuz var arkadaşlar. Bu suluk e, Elsa'nın. Burada gördüğünüz gibi buz küpleri var mavi. Burada mavi bir e, yine suluk şey var. Burada mavi. Burası da sarı arkadaşlar. Elsa'nın renkleri. Üstünde olduğu renkler saçı. Bu e, hangi suluk? Bu da kara kedinin suluğu arkadaşlar. Çok tatlı. Bu arkadaşlar e, şu diğer lol bebeğimizin suluğu. Şöyle göstereyim. Şimdi bu da var. Bu da oyuncumuzun repliği arkadaşlar. Hemen koyalım. Bu da arkadaşlar böyle şey. Bu da bu e, lol bebeğimizin böyle şey var arkadaşlar. Makyaj malzemeleri var. Makyaj malzemelerinden biri ise arkadaşlar böyle bir tane daha makyaj malzemesi. Mavi, pembe ve siyah renklerinde sürebiliyorsun yüzüne. Böyle bir makyaj malzemesi. Burada bu neymiş? O buraya gelmiş. Ha? Bu buradaydı zaten. Bunu hemen koyalım. Bu da arkadaşlar oyuncumuzun makyaj çantası. İçinden durup durup bir şey düşüyor. Arkadaşlar oyuncumuzun makyaj malzemesi. Bunu da hemen buraya koyalım. Bu da kuşumuzun maması. Bunu da hemen buraya koyalım. Bu arkadaşlar bu da bu lol bebeğimizin kitabı. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar bu lol bebeğimizin kremi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen lol bebekleri gösterelim kısaca. Bu Uğur Böceği. Tabii ki de Uğur Böceği filmden. Bu arada arkadaşlar New York özel bölümü var Disney Channel'da on dokuz kırk beşte Cuma günü. beş Şubat Cuma on dokuz kırk beşte Kara Kedi'yi de göstereyim şöyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir lol bebeğimiz var. Bunun saçı mor, üstü turuncu, burası su yeşili, ayakkabısı da mor arkadaşlar. Bu iki tane saç rengi var. Pembe ve mavi bir lol bebeğimiz. Çok güzel. Bu da Elsa lol bebeğimiz. Elsa mavi. Tabii ki. Bu da kuş arkadaşlar. Petimiz. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, ay pardon kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.